Gerçekten Amedspor'da artık bazı şeyler değişsin. Seçim atıyorum ki, atıyorum, tarihi atıyorum. Ee, on beş Temmuz attım tarihi. Cuma'ya kadar açıklanır, olmazsa haftaya kesin zaten. on beş Temmuz'da diyelim ki seçim var. on dört Temmuz'da, pardon on beş Temmuz tatil. on dört Temmuz'da seçim var. on dört Temmuz'dan bir hafta öncesinde adaylar çıksın. Adaylar.
Aynen öyle. Bunu söylüyoruz hocam.
Anlatabildim mi? Ya Özgür gelsin. Bak Özgür gelsin, keşke paramız olsaydı. <laughs> Özgür gelsin desin ki Cihat bir program var. Ben katılmak istiyorum. Neden? Budur, budur, budur. Amacım budur. Hedefim budur.
Planlarım var, projelerim var.
İkinci aday kim? Cihat Bey. Bak şimdi gözüm üstü özel bir program yapalım Cihat.
Evet. Aynen aynen aynen.
Sen bizi kırmazsın.
Projelerimiz var. Bir sesimiz olur musun?
Cihat Bey buyurun. Anladın mı?
Tabii ki de.
Yönetim kurulum bir hafta öncesinden budur.
Aynen öyle.
Bak son üç beş dakika kala ekstradan bir iki kişi yazmıyorum ha. Bak benim yönetim kurulu, disiplin kurulu, yedek kurulum budur.
Aynen.
Bir hafta öncesinden. Ey kamuoyu haberiniz olsun. Yönetime seçilirsem, yönetime seçilirsem, Amedspor'da seçim olmuyor ha.
Tabii tabii.
Amedspor'da bir seçim yok. Amedspor'da sadece yeni başkan teşekkür konuşması yapar. yüz elli yüz altmış tane kongre üyesi vardır. Senle en son gittiğimizde sen hatırlıyorsun. İki kere mi gittik?
Beş altı kişi, her iki, beş kişi altı kişi. Aynı isimler.
Ya abi kurban olayım diyorum. Mesela bir tanesini seviyorum abi değil tabii. Sen neye el kaldırdın? Ya vallahi kaldırdım, ben de kaldırdım. Abi kurban olayım ya, adam diyor ki kabul edenler. Belki etmiyorsun, bir dinle. Yani kongrede bir de bu hava var. Hadi bir saatte olsun bitsin. Ya beş saat sürsün.
Aynen.
Açık havada yapmayalım. Nurullah Edemen dönemiydi zannedersem. D T S O'da yapıyorlardı. Gidelim orada yapalım, ara verelim, bir daha yapalım. Bak biz kongre üyesi değiliz ha, biz gözlemci olarak söylüyoruz.
Aynen öyle.
Ama olsun, ama bir disiplin olsun, bir şey olsun.
Maalesef.
Ya ben kongre üyesi kartı takıp da kongresi olup da ayakta en az altı yedi tane adamı gördüm, bayan dahil. Ya oturan genç taraftar kardeşlerimi de gördüm. Yani onlara da yer verilsin. Bak yanlış anlaşılmasın. Ama bir kongre üyelerini bir tanıyalım. Ya bunlar kimdir?
Aynen hocam.
İkincisi, bu iki. Üç, ya bir liste bir hafta önce bir belli olsun ya. Ya bu insanlar biraz otursun desin ki bu kimdi, bu kimdi? Aa bak ne kadar güzel. Aa bravo. Aa bu neredenmiş? Aa bunun işi buymuş.
Orada liste açıklanıyor. Bir sürpriz mesela.
Ya beş dakika kala bazen biraz geç kalıyoruz ya.
Evet evet.
Ya liste açıklanamıyor.
Aynen öyle.
En son diyorlar valla beni aradılar, listeyi yazmışlar. Ya kurban olayım sen niye yazıldın? E valla ne bileyim kıramadım. Ya böyle bir olmaz.
Aynen hocam.
Olmaz. Beş tane olsun. Hadi beş olmuyor da yedi tane olsun.
Evet.
Ama adam başı üç beş milyon veren adamlar olsun. Amedspor'da yöneticilik herkes yapmak ister. Farz et ki Özgür Büyük'e yöneticilik şeyi geldi. Nasıl kabul etsin Özgür Büyük? Özgür Büyük'ün eti ne, butu ne? Özgür Büyük yarın oyuncunun yanına gittiği zaman oyuncu dese ki ya Özgür Başkan, bizim Diyarbakır'da meşhurdur ya başkan. Başkan dersin doksan dokuz kişi geriye bakar. Bitmez bizde başkan.
Aynen öyle.